Hepiniz hoş geldiniz. Avon temsilcilerinin 2023 yılında muhteşem başarılarını görmeye hazır mısınız? Haydi o zaman kutlamamız başlasın. Ve starlarımızla başlıyoruz. Selma Yüksel, Vesile Budak, Fatma Çiçek, Emine Güneş ve Hacer Kök. Hepinizi tebrik ediyorum. Yılı şampiyon olarak bitirdiniz. Tebrikler. Ve zirveye çok yaklaşan Platinum temsilcilerimiz ve yine başarı merdivenlerine kendi isimlerini yazdıranlar ve Silver temsilcilerimiz, sizleri de yürekten kutluyorum. Ve benim güzeller güzeli tüm temsilcilerim, hepinizin yüreğine emeğine sağlık. Muhteşem bir dönem kapattık. Sizleri ayakta alkışlıyorum ve tebrik ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim ekibimdesiniz.